Çizdiği ufukla ve yaptığı hizmetlerle.
Gümrük ve Ticaret Bakan Yardımcısı Bolu Adalet ve Kalkınma Partisi eski milletvekili Fatih Metin gördüğü destekten cesaret aldığını söyleyerek yedi Haziran'da genel seçimlerde aday olmak üzere görevinden istifa etti. Haziran ayında yapılacak olan milletvekili seçimleri öncesi istifalar gelmeye başladı. Gümrük ve Ticaret Bakan Yardımcısı Fatih Metin milletvekili aday adaylığı için bakan yardımcılığından istifa etti. Metin istifa sonrası yaptığı açıklamada on üç buçuk yıldır hemşerilerimin verdiği desteği her zaman arkamda hissettim ve bu destekle memleketime kazandırdığımız hizmetlerin neferi oldum. Bu desteklerinizden cesaret alarak şimdi yine yeniden parlamento çatısı altında Bolu'mu temsil etmek için sizlerden yetki ve destek istiyorum. İnşallah genel merkezimiz ve hemşerilerimiz uygun gördüğü takdirde yirmi beşinci dönemde parlamento çatısı altında Bolu'muzu yeni Türkiye'nin en parlak, en güzide sayfalarından biri haline getirmek için mücadelemize kaldığı yerden devam edeceğiz. Her köşesi buram buram saflık kokan, bereket kokan, yiğitlik kokan memleketimin bütün insanlarına selamla Allah yar ve yardımcımız olsun dedi.